Evet. Şu anda Alaaddin Tepesi'ne doğru çıkıyoruz.
Konya, Konya.
Evet. Konya Milli Fuarı'ndan çıktık. Alaaddin Tepesi'ne doğru şu anda Alaaddin Tepesi'ndeki camiye doğru ilerliyoruz. Koluma değme.
Dostlarım, Konya bir, Konya bir sürü yenilikler yapılacakmış.
Kolum. Kolum, koluma değme, telefonu düşürüyoruz.
Hak yokuş. Hayır.
Bak yokuş gibi aynı var. Kocaman bir. Her tarafı kapatmışlar. Şunlara bak.
Mevlana'ya kentsel dönüşüm yapılacakmış sevgili dostlarım.
Millet Bahçesi, Çamlıbel, çevre düzenlemesi.
Çevre, Çamlıbel'e düzenleme yapılacakmış.
Evet. Şefikcan Parkı.
Yeniden park, Sebilcan Parkı yapılacakmış.
Evet. Bilim Festivali.
Konya yeni sanayi sitesi yapılacakmış.
Oho.
Alaaddin'e kafe düzenlemesi yapılacakmış.
Aha işte bak şöyle olacakmış ya. Bak gözü gördünüz mü değil mi? Gerçek gibi aynı.
Sıcağı gören kendini dışarı atmış dostlarım.
Aynen öyle. Bak işte.
Konya'nın asıllardır süre gelen Alaaddin tepesindeyiz.
Alaaddin Tepesi. Şu ağacın kozalakları ne biçim ya?
O kafeyi de çekeydin.
Hangi kapı?
Kral var.
He.
Konya Belediyesi'nin yaptı, bulmuş olduğu büyük bir icat. Ne güzel şeyler yapmışlar. Bak çiçekleri.
Hmm. Evet. Darphane. Konya'nın darphanesi burası. Burada para basılırmış eskiden. Anladın mı? Ulan şu taşı nasıl yaptılar lan? Beton mu bu, taş mı? Taşa benziyor oğlum. Nasıl kaldırdılar bunu? Sütun. Taş sütun ya. Allah Allah. Evet. Şu anda darphanenin önünde şeydeyiz. Lalelere görüyorsunuz değil mi? Lalelere. Ya bir de içeri girelim. Evet. Aleti geçmiş. Oo, caminin. Darphanenin içine bak. Eski darphane. Selçuklulardan kalma. Yani çok şahane olmuş.
Turistler buraya akın etmiş dostlarım. Siz de buyurun gelin.
Aha.
Mevlana şehrini gezmeyi unutmayın.
Şuradan giriliyor mu?
Cami miymiş?
Aha.
Evet, buraları açmışlar. Halı mı var? Cami falan mı yok? Allah.
Cami baba.
Allah cami.
Yeni cami yapmışlar.
Ayakkabıyla gidilmez burası herhalde. Evet. Ayakkabılarımızı çıkaralım. Gezelim içeride.
Çok güzel bir cami olmuş dostlarım.
E?
Çok güzel bir cami olmuş.
Gel bakayım.
Yapanlardan Allah razı olsun.
Şu taraftan çıkılı gidilir mi bakalım?
Bak hiçbir resim mesim koymamışlar.
Hı, resim resim yok.
Ne güzel yapmışlar ama.
Evet. Şu taraftan çıkar da ayakkabılarını al gel. Gezelim. Oo. Çok süper olmuş ya. Helal olsun lan sana Erdoğan. Bu güzellikleri bize yaşattığın için. Allah senden razı olsun. Çok şahane güzel yapmışlar abi. Bir bak, Selçuklular zamanında böyleymiş burası. Evet. Çok şahane ve güzel.
Çok güzel dekorasyon etmişler.
Hmm, oo. Selçuklu mimarisinin özellikleri. Evet, görüyorsunuz değil mi?
Selamünaleyküm.
Evet.
Ayakkabı yasak ama içeride.
Öyle mi?
He, taşıması bak her tarafı ayakkabı yasak.
Tamam. Bir şuradan çıkabilir miyiz? O tarafta çıkış var mıydı? Ondan aldım. Çıkış var mıydı?
Şu ama ayakkabı caminin içinde ayakkabı taşıması yasak.
Tamam. Özür dilerim.
Şöyle ters bari çevirin madem gelmişsiniz.
Tamam. Şöyle yapayım. Tamam.
Ters çevirin öyle götür bari.
Tamam. Ters çevir kızım ayakkabını.
Bayağı ters çevir ayakkabını.
Tamam. Teşekkür ederiz. Hatırlattığın için.
Değilse pislik dökülüyor yani.
Hatırlattığın için teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah bin kere razı olsun Hacı abi. Doğru söylüyor. Süper olmuş ya maşallah barakallah. Vay be. Eskiden böyleymiş demek buralar. Sütunlara bak. Sütunlar nereden çıkmış öyle ya? Yapmışlar adamlar ya. Ne güzel yapmışlar. Oho. Daha yapılan yerler çok demek. He? Evet. Çok güzel, çok güzel arkadaşlar, çok güzel. Evet. Selçuklular zamanından kalan güzel bir yer. Selçuklu.
Alaaddin Camii. Değil mi? Alaaddin Ulu Cami tüm ihtiyaç ve giderler için diyor, bağışlıyor. Topluyorlar. Şuradan çıkalım bakalım. Şöyle. Evet. Buraya inebiliriz. Gel. Çok güzel. Evet. Şöyle bir oturalım bakayım, ayakkabımızı giyelim. Evet, burası Alaaddin Camii'nin önündeyiz. Evet, şöyle ilerliyoruz. Alaaddin Camii'nin önünde. Burada ne varmış lan? Burada giriyorlar. Gidelim mi aşağıya?
Aşağı ne yapalım?
Var, aşağıda var bir yer.
Labo.
E?
Labo.
Lavabo mu? Öyle mi yazıyor?
Labo.
Ha, doğru.
Alaaddin Camii labo.
Doğru. Vecesiymiş.
Çok güzel yerler yapılmış.
Aynen öyle. Evet, şöyle bir yerleştirelim bakayım.
Konya Belediyesi'nin çalışmaları.
Erdoğan'ın çalışmaları bunlar. Erdoğan'ın. Evet.
Yine bak.
Evet. Alaaddin Tepesi'nin hali.
Yeni hali.
Evet, yeni hali bu. Eski hali daha şatafatlı, çok güzeldi. Bu hali biraz arka yönelik olmuş bu. Evet, eskiden burada çay bahçesi vardı. Vuran vurana, vuran vurana, kıran kırana. Evet. Böyle gezdiriyoruz.
Evet, at kestanelerine bak. Biliyorsunuz değil mi? Şurası düğün salonu. Şurada bile. Evet. Burada akasya ağaçları var. Asırlık. Asırlık ağaçlar var. Evet. Görüyoruz. Geziyoruz. Şu anda merdivenlerden iniyoruz aşağıya. Evet. Şurada da asıl şekiller yapmışlar şey yerlere. Binalar, minalar falan. Burada ağaçlar var. Evet. Şu anda ilerliyoruz. Millet park yerine. Herkes burada piknik yapıyor abi. Allah. Suriyeliler yaşıyor be. Piknikler yapıyorlar ne güzel.
Haftaya biz de gelelim.
Allah Allah. Gelelim mi?
Piknik yapalım burada.
Arabayı boşaltalım alın gelin.
Çıkın çıkın gelin. Konya'nın güzelliklerini, Mevlana şehrinin güzelliklerini görün.
Evet. Tramvay da yakınında. İşte burada. Tramvaya bin gel ya. He? Bak ne güzel. Dağlar ile taşlar ile çağırayım Mevlam seni. Dağlar ile taşlar ile çağırayım Mevlam seni, Mevlam seni. Havada uçan kuşlar ile çağırayım Mevlam seni. Çağırayım Mevlam seni. Ay. Da <clears throat> güller çiçek açmış mı yoksa daha açmamış herhalde değil mi?
Açmaz daha.
Daha çiçek açmamış. Bunlar çok güzel çiçek açar bu güller. Bazı yerler daha oğlum bir şey yapmamış da. Yani bazı yerlerde var ya. Şahane olmuş ya. O demini buradan kaldırdılar iyi oldu. Ya şimdi serbest serbest gezebiliyoruz ya. Evet şu anda tramvay durağı burası.
Ha. Şurası da eski belediye, şimdiki İş Bankası. Evet, Türkiye İş Bankası buraya aldılar. Eski yerinde yol geçti. Evet, bu da belediyenin süpürge arabası. Süpürüyor her tarafı. Bak. Görüyorsun değil mi? Evet, şurada bir etrafı güzel. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Geziyoruz abi. Evet, Alaaddin Tepesi'ni şöyle turladık. Geliyoruz, geziyoruz. Bu şey çok uzun oldu değil mi? Çekimler. Evet, şurada. Eskiden şurada resim çektirdik ya sabah. Evet. Ama Alaaddin Tepesi'nin çıkış yeri burası. Bak şu anda sular akıyor. Görüyorsunuz değil mi? Bismillah. Evet. Şöyle de resmini çekiyor. Evet, kestane ağacı. Evet, şurada Mevlana'ya giden ana cadde. Mevlana. Evet, en fazla İş Bankası, Türkiye Finans Bankası. Finans Türkiye Bankası. Evet. Alaaddin Tepesi'nde şu anda izliyorsunuz. Evet, gelenleri gidenleri. Tamam. Bitiriyoruz arkadaşlar.